Orfoz balığı Epinephelus marginatus. Diğer adı Arap ve taş hanisi olarak bilinen bu türün aslen kökeni Atlanto-Mediteran'dır. Serranidae ailesine üye olan bu balığı Ege Denizi ve Akdeniz'de deniz çayırlarının olduğu kayalık zeminlerde yapacağınız dalışlarda su altında görmeniz mümkündür. Üreme dönemleri haricinde yalnız başına kendi bölgelerinde yaşayan canlılardır. Labirent gibi istedikleri şekilde girip çıkıp saklanacakları kayalıkları çok severler. Büyük gözleri, kalın dudakları ve büyük ağzıyla oldukça dikkat çeken meraklı balıklardır. Orfozun olduğu bir bölgede dalış yapıyorsanız bilmelisiniz ki siz onu görmeseniz bile o sizi çoktan gördü ve kayalıkların arasında size yaklaşıp uzaklaşarak sizi takip ediyor. Orfozların fizikleri büyüdükçe daha cesur ve sürekli gördükleri dalgıçlara daha çok alışmış olurlar. Bu balıkların temel menülerini kabuklular, yumuşakçalar, balıklar, yengeçler ve diğer canlılar oluşturur. Aynı şekilde fizikleri büyüdükçe avladıkları avların çeşitliliği ve büyüklüğü de artar. Koyu yeşil ve kahverengi tonlarında üzerinde leke ve beneklerin olduğu iri bir vücuda sahiptirler. Beyaz çizgiyle sarılı yuvarlak bir de kuyruğu vardır. Eğer korunabilmiş ve yaşayabilmiş ise genellikle 20 ila 80 santim arasındaki boylarda görebilirsiniz. Fakat bir dalış noktasının popüler canlısı haline gelmişse herkes tarafından korunduğu için maksimum 150 santim boya erişenleri de bilinir. Orfozlar hayatının ilk yarısını dişi, diğer yarısını erkek olarak geçiren protogenik hermafrodit balıklardandır. 5 yaşına ve ortalama 45 santim boya gelen dişiler ile 12 yaşına ve ortalama 80 santim boya gelen erkekler yaz aylarında üremeye başlarlar. Orfozun ekonomik değeri çok yüksektir fakat nesli tehlike altında olduğu için Türkiye dahil neredeyse bütün Avrupa ülkelerinde koruma altına alınan türler arasındadır.